Merhaba Asımın Nesli, yeni bir soru çözüm serisinde beraberiz. Bana gönderdiğiniz soruların haydi çözümlerini beraber yapalım. İlk soru, yarıçap uzunluğu R olan çemberin çevresi iki pi r şeklinde veriliyormuş. Selim masasının, e, masa lambasının boyunu kök yedi yüz yirmi santimetre, masa lambasının boy uzunluğu sabit kalmak üzere farklı görünümlerde ayarlanabilmekteymiş. Selim A ve B noktaları arasındaki dairesel diğer kısımlarda dikey doğrusal olacak şekilde masa lambasını ayarlıyor. B C arası kök yüz seksen şurası. Hemen yazalım isterseniz. Kök yüz seksen neydi? otuz altı çarpı beşten altı kök beşti. Ee, A B kök yirmi. Kök yirmi de dört çarpı beşten iki kök beşti. Selim masa lambasını bu şekilde ayarladığında lambanın uç kısmının masanın yüzeyinin yüksekliği kaç olur? Şunu soruyor bize. Şu, şurayla şu masa arasındaki mesafe. Burayı soruyor. Şimdi bunun için şu kök yedi yüz yirmiyi de bulalım. Bu da yüz kırk dört çarpı beş değil midir? Yani burası da on iki kök beştir. Şimdi bu on iki kök beş uzunluğunun altı kök beşi burada zaten. Demek ki şurası da altı kök beşmiş. Bana şu anda ne lazım? Şurada verilen A B yayının uzunluğu lazım. A B yayının uzunluğunu bulursam şuradan aşağıya kadar ne kadarmış onu da bulmuş olurum. Hemen A B yayının uzunluğunu şurada bulalım. A B yayının uzunluğunu nasıl bulurum? Çevre iki pi r'ydi. Ee, diğer çevre neydi? Çapla pi'nin çarpımı da aynı şekilde çevreydi. E bunun iki kök beş çapıdır zaten. iki kök beş ile üçü çarparsam çevreyi bulmuş olurum. Bunun yarısını almak durumundayım. Çünkü burada yarım çember var. İkileri sadeleştir. üç kök beş. Demek ki benim şu A B uzunluğum da üç kök beşmiş. Şimdi bu uzunluğun üç kök beşi buradaysa o zaman şu A noktasından şu ışığın altına kadar olan kısım da üç kök beş değil midir? üç kök beştir. B ile C arası altı kök beşti. Burası da aynı şekilde altı kök beş olacaktır. O zaman üç kök beşi yukarıdaysa soru işaretli kısma benim ne kalacak? üç kök beş. Doğru cevap Aydın. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki, yukarıda üzerinde altı eş aralıklı ve dokuz eş aralıklı çubuklar bulunan, biraz büyütelim şöyle daha rahat görelim. İki eş dairesel zemin aynı hızda ve saat yönünde dönebilmektedir. Çubukların uçları, uçlarında bulunan bayraklarda rasyonel ve irrasyonel sayılar yazılmıştır. Şekildeki gibi A ve B çubukları aynı hizadayken dairesel zeminler dönmeye başlıyor. Buna göre ilk defa hangi iki rasyonel sayı karşılaşır? Şimdi burası altı eş parçaya ayrıldıysa şurayı merkez kabul edelim. altı eş parçaysa şurası altmış derece değil midir? Aynı mantıkla bunu düşünecek olduğumda burada da iki tane bayrak arasının merkez açısı kaç parçaydı? dokuz parçaydı. kırk derece midir? Nasıl bulduk? Tüm daire üç yüz altmış derece değil mi? altı parça ayırıyorsam altmış derecedir. dokuz parçaya ayırıyorsam kırk derecedir. Buradan şöyle bir şey diyebilir miyim? Bunlar yani soldaki her seferinde altmış derecelik dönüyor. Bu A noktasına gelen sayıyı bulmak için. B noktasına gelen sayı ise her seferinde kırk derecelik dönüyor. O zaman bunların tekrar burada aynı anda yan yana gelebilmesi için altmış derece ve kırk derecenin nesini almam lazım benim? Ortak katını, yani ekokunu almam lazım değil mi? Bunların ekoku yüz yirmi değil midir? yüz yirmi. Demek ki yüz yirmi derece döndükten sonra gene yan yana gelecekler. Eh, her bir iki bayrak arası altmış derece solda. O zaman şimdi bir de şunu düşünelim. yüz yirmi derece şöyle dönüyorum. Yani saat yönünde dönüyorum. O zaman altmış derece döndüğünde buraya A noktasına ne gelecektir? Kök on altı gelecektir. Hop altmış derece döndü, buraya geldi. Bir altmış derece daha döndürdüğümde yüz yirmi derece olacaktır. A noktasına ne gelecektir? E, kök içerisinde sıfır tam onda dört gelecektir. Demek ki seçeceğim bir tanesi bu olacak. Buradan B ve D şıkkını elemiş olduk. Kesin A ya da C şıkkı. Aynı işlemi ikinci taraftaki, sağ taraftaki için yapalım. Her seferinde kırk derece dönecek ama bu saat yönünün tersinde dönüyor fark ettiyseniz. Yani B'deyim. kırk derece döndüğümde bu gelecek. Bir kırk daha döndüğümde seksen oldu. Bu gelecek. Bir kırk daha döndüğümde yetmiş iki, kök yetmiş iki gelecek. Demek ki buradan da buraya kök yetmiş iki derece geliyor. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Bu da tamamdır inşallah. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki düzenekte başlangıçta birden kırka kadar birer birer numaralandırılmış kırk tane pimpon topu vardır. Düzenek çalıştırıldığında topun numarası ikinin katı olanlar sarıya, üçün katı olanlar kırmızıya, hem iki hem de üçün katı olanlar yeşile, hem iki hem de üçün katı olan ne demek? altının katı olan demek değil mi? Onlar altının katı olacak. Unutmayalım. Yeşil dediği için onu şöyle yeşille yazayım. altının katı olacak. iki ve üçün katı değil ise de mavi renge boyanacakmış. Buna göre diyor, aşağıya göre soruları yapın diyor. Hadi önce şu şeyleri bulalım. Kaç tane olduğunu bulalım. ikinin katı olan birden yirmiye kadar ikinin katı olan sayıları nasıl bulurum? kırkı bölerim ikiye. yirmi tane ikinin katı vardır. Sonra üçün katı olanı bulmak için bu sefer otuzu pardon kırkı kırkı üçe bölerim. Bu da on üç tane çıkar. Şimdi altının katı olanlarını bulmak istiyorum. altının katını bulmak için de bu sefer kırkı altıya bölerim. Bu da altı tane çıkar. Şimdi bu altı tane çıktı ya. Az önce sarı ve e, kırmızı topları belirlerken yazdığım yirmi ve on üçün içerisinde aslında altının katları da var değil mi? Çünkü kırka kadar olan ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, bak altı geçtiği için içinde onları da saymış oluyorum. Demek ki ben yirmiden şu altı tane yani altının katını çıkaracağım. O zaman on dört tane sarı topum var. Sonra devam edeceğim. Kırmızı top için aynısını yapacağım. Çıkaracağım on üçten altıyı. yedi tane kırmızı topum var. Mavi topu bulmak ise en kolayı ne yapacağız? on dört, yedi, altı topla. on dört, altı ve yediyi toplayalım. yirmi yedi. kırktan yirmi yediyi çıkarırsam on üç tane de mavi top kalır. Topların sayısını buldum. Şimdi onları şuraya bir yazayım. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Sarı topum on dört tane. Kırmızı topum yedi tane. Yeşil topum altı tane ve mavi topum on üç tane. Şimdi şu alttaki soruyu yukarı doğru kaydıralım. Şöyle diyor soruda. Son hali şu şekildeymiş. Yani birkaç tane top düşmüş. Buna göre düzenekteki kutuları şekilde görülen andan sonra düşecek toplarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi üç tane sarı top düşmüş zaten. O zaman ben bundan üç tane daha çıkaracağım. Bana on bir tane daha sarı top lazım. Sonra kırmızı topun ikisi düşmüş zaten. Onu çıkaracağım. beş tane kırmızı top lazım. Yeşil topun üçü düşmüş zaten. üç çıkaracağım. üç tane daha yeşil top düşecek demektir bu. Mavi topun da bir tanesi düşmüş. Çıkaracağım. on iki tane de mavi topun düşmesini bekleyeceğim. Şimdi şıkları irdeliyoruz artık. Mavi ve yeşil kutuya düşecek toplam top sayısı on beştir. Mavi ve yeşil. Bu ikisinin toplamı on beş yaptı mı? Yaptı. O zaman A şıkkı doğru. Sarı ve kırmızı kutuya düşecek toplam top sayısı en fazla on üçtür. Sarı ve kırmızı bu ikisinin toplamı on altı yaptı mı? Evet. O zaman B şıkkı da doğrudur. Yeşil kutuya düşecek top sayısı en fazla üçtür. E şu anda zaten üç tane kaldı demiştik. O da doğrudur. Mavi kutuya düşecek top sayısı en fazla on üçtür. Mavi kutuya düşecek toplam top sayısı on üçtü. Doğru. Ama bir tanesi düştüğü için bu andan sonrakilerle ilgili yorum yapıyoruz. on üç tane değildir. Doğru cevap Denizli.
Bir sonraki sorumuz. Hareket halinde bir cisim belli bir uzaklığa varış süresi gittiği mesafenin ortalama hıza bölümü ile bulunur. Bir okçuluk yarışmasında hedefler ile yarışmacılar arasındaki mesafe üç yüz metreden az, otuz metreden fazlaymış. Bu bir. Atış mesafesi metre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvveti kadarmış. Ha, yani atış mesafeleri ne olacak? iki metre olabilir, dört olabilir, sekiz olabilir, on altı olabilir, otuz iki olabilir, altmış dört olabilir, yüz yirmi sekiz olabilir, iki yüz elli altı olabilir, beş yüz on iki olabilir. Bu şekilde sonsuza kadar gider. Ama şurada ilk şık, ilk maddede demiş ki üç yüz metreden fazla olmayacak. Demek ki şurada kesiyoruz. otuzdan da az olmayacak. Şurada kesiyoruz. Demek ki şu kırmızı kutuya aldığım değerlermiş. dört tane hedef çizgim varmış demek ki benim. Yukarıdaki şartı sağlayan ikinin pozitif tüm sayı kuvvetlerinin her biri için birer tane hedef vardır. Bunların her biri için birer tane de hedefimiz varmış. Tamam. Şimdi hedefle ilgili yoruma geçelim. Yarışmaya katılan Meryem hedeflerin her birini saniyede ortalama sıfır tam onda beş çarpı on üzeri iki metre hızla birer atış yapıyor. Buna göre Meryem'in attığı okların hedefe varış süresinin saniye cinsinden değerini soruyor. Ne yapacağım? Tek tek otuz ikiyi, altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altıyı sıfır tam onda beş çarpı on üzeri ikiye böleceğim. sıfır tam onda beşten de kurtulabilir miyim? Yok. Bölelim ayrı ayrı. Yani otuz ikiyi sıfır tam onda beş çarpı on üzeri ikiye bölüyorum. Şimdi sıfır tam onda beş. Şöyle bunun yerine bir bölü iki yazabilirim değil mi ben? Bu bir bölü iki de hani birinciyi aynen yazıyoruz otuz iki. bir bölü ikiyi ters çevirip çarpıyoruz ya. Hani otuz iki çarpı ikiden direkt altmış dört gelmez mi? Gelir. Bu onun karesi de bunun yanına on üzeri eksi iki olarak çıkar değil mi? Çünkü payda da pozitifse yukarıya üstü negatif olarak çıkar. Demek ki cevap altmış dört çarpı on üzeri eksi iki. Hmm. D şıkkı altmış dört çarpı on üzeri eksi üç. Büyük ihtimalle yanlış cevap bu. Bu olamaz. Biz gene de diğer şıkları da irdeleyelim. altmış dört için aynısını yapıyorum. Bu sefer altmış dördü e, sıfır tam onda beş çarpı on üzeri ikiye bölüyorum. Ne demiştik? Şu bir bölü ikiye eşitti. Yani çarpılarak çıkardığımda yüz yirmi sekiz oluyor. on üzeri iki de on üzeri eksi iki olarak çıkıyor. Şıklara bakıyorum, böyle bir şey var C şıkkında. C şıkkı buna benziyor mu bakalım. Virgülden kurtaracak olsam ben bunu e, şey e, virgüllü olarak yazacak olsam sıfır tam sıfır yüz yirmi sekiz yazabilirim değil mi? Yanında o zaman çarpı onun karesi oluşur. Çünkü şu anda virgül yok. Virgülü bir basamak yana kaydırdım. iki ile sekiz arasında kaydırdım. Eksi bir oldu. iki ile bir arasında kaydırdım. E, sıfır oldu. Buraya kaydırdım. bir oldu. Bir tane daha sıfır koyup bir tane daha kaydırırsam şu alttaki oluşuyor. Yani C şıkkı oluyor.
Sonraki yüz yirmi sekizdi. Bu sefer yüz yirmi sekizi sıfır tam onda beş çarpı on üzeri ikiye böleyim. Gene şu bir bölü iki demekti. O da iki yüz elli altı çarpı on üzeri iki olmayacak mı? Var. Eksi iki olacak. Şıklarda böyle bir şey var mı? yirmi beş tam onda altı var. Evet, ben bir tane şuraya virgül kaydırabilirim böyle. Üstü de bir tane azaltırım. Bu oluşur. Demek ki B şıkkı da oluyor. A şıkkı için de iki yüz elli altıyı deneyeceğim. iki yüz elli altıyı sıfır tam onda beş çarpı on üzeri eksi ikiye bölüyorum. Bu gene bir bölü iki demek olacak. O da beş yüz on iki çarpı on üzeri eksi iki olacak. Bu aynen zaten şıkta var. Yani A, B, C oluyor. D şıkkı olamaz. Bir diğer sorumuz. Şöyle biraz büyütelim. Ayla farklı renklerde oyuncak sandalyesi sandalyelerini görseldeki gibi yerleştirmiştir. Tamamdır. Yeşil, mavi, sarı. Yeşile Y desem, maviye M desem, sarıya S desem. Birinci için şöyle bir şey yazabilir miyim? iki, dört, beş. beş tane yeşille dört tane maviyi toplamışım. on beş kök iki çıkmış ya, aralarında da kök iki uzaklık var. Bunu çıkarıvereyim. Bu ikisinin toplamı on dört kök iki değil midir? on dört kök ikidir. Sonra bir alttakine geleyim. bir, iki, üç, dört, beş. Gene beş tane yeşil ile bu sefer üç tane sarıyı toplamışım. Aralarında kök iki uzaklık var gene. Şundan çıkarıvereceğim onu. on dokuz kök iki yapacak. on dokuz kök iki. En altta ise iki, dört, beş. beş tane yeşil artı üç tane sarı artı dört tane mavi eşittir. iki kök iki çıkaracağım şu alttakinden. yirmi üç kök iki değil midir? Şimdi ben, benden ne istiyor? Yeşil sandalyelerin bir tanesinin boyunu istiyor. Yeşil sandalyelerin bir tanesinin boyunu bulmak için ne yapabilirim? Şöyle bir şey uygulayabilirim sanki. Şunu görebiliyor musunuz? beş yeşil, dört tane mavinin toplamı on dört kök iki. Yani şununla şunun toplamı on dört kök iki. O zaman üç tane sarı on dokuz kök iki yapmıyor mu? Çünkü bu on dört kök ikiyi karşıya attığımda eksi olarak geçer. yirmi üçten on dördü çıkardığımda dokuz kök ikidir. Bu tamam. Şimdi üç tane sarı dokuz kök iki ise şu ortadakini düşünün.
Bu üç, üç tane pardon üç tane sarı. Onu değil pardon yanlış söyledim. üç tane sarının dokuz kök iki olduğunu biliyorum artık ben. Evet evet üç tane sarının dokuz kök iki. Yani şurası dokuz kök iki. E, beş tane yeşil de dokuz kök ikinin toplamı da on dokuz kök ikiymiş. O zaman beş tane yeşil on kök iki değil midir? beş tanesi on kök iki ise bir tanesi iki kök ikidir. Bana da bir tanesini soruyordu zaten. Doğru cevap Bursa.